Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ben Eymen Oyunda kanalından Eymen. Bugün sizlerle beraber Anger Foot üç D oynayacağız. Ee, Play Store'da var fakat maalesef iOS'a gelmedi. Abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi başlayalım. Kapılar kırıyoruz. Böyle evlere baskın düzenliyoruz. Kötü adamlar. Evet, bak bak. Bu şekilde öldürüyoruz. Her birinin rütbesi farklı arkadaşlar. Reklam geldi, bir saniye. Evet arkadaşlar, şimdi birinci seviyeyi tamamladık. Ee, üç veya dört seviye. Evet, silah da geldi. üç veya dört seviye oynarım diye düşünüyorum. <clears throat> Şimdi başlayalım. Şu kapılar hiçbir zaman kırılmıyor arkadaşlar. Bunları kıramıyoruz. Şu televizyonu. Bunlar kötü adamlar. Zaten anlamışsınızdır. Şimdi o. Aç lan kapıyı. Evet, ikinci seviye de tamamlandı. <clears throat> on seviye falan oynarım herhalde bu videoda. El gördünüz mü? Vuramıyorum ha. Merhabalar. Aa, bakın arkadaşlar, evet. Rütbeleri var. Oh. Bu şu anki en rütbeli arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Üçüncü seviye tamamlandı da arkadaşlar, bunun hassasiyetleri biraz, hassasiyetleri arttırabilir miyiz? Arttırabiliriz. Ay, şimdi daha iyi oldu. O silah var. Kolu duvara girdi. İpuçları da toplayacağız da. Oo, oo, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hop, bir, iki. Hop, hop, of. Canım çok az. Sağ üstte kalbim gözüküyor. Bir kalbim var. Sıkma. Oh, değdiremedi. Şurada bir kapı daha vardı sanki.
Hop. Hayır ya. Arkadaşlar kapıya baktık, baktık diye gittik. Neyse şimdi tekrar. Kral. Kral acaba bu evde mi? Gerçi aynı evde zaten. Yine değdirdi ya. O silah düştü. Bazenler silahları düşüyor, bazenler düşmüyor. Biri vardı değil mi? Hani yine bir kalbim azaldı ya. Bitirdi. Bak şöyle açıyla vurursam. Şu tablo dikkatimi çekti. Kardeş, baba, anne. Ne yapıyorlar? Sen kimsin lan? Lan. Arkadaşlar bu roket galiba. Şuna vurabilir miyim? Neyse şimdi devam ediyoruz. Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda istediğiniz oyun varsa yazabilirsiniz. Bu akşam P U B G de gelecek. Oo, oo, o ne lan? O ne? Silah var, silah var. Dur, dur. Bak şöyle. Uf. A- adam, adam kralın içine geçti resmen. Şurada biri var mı? Tamam, boş. Hoppa. Hop. Onu vuramadım. Hop. Hop. Uf. Mükemmel vurdum. Evet arkadaşlar. En iyi silah bulduk şu an. En rütbeli silah bulduk. Alalım. Hoppa merhabalar. Bak kalp düşürdü. İşte benim kalbim full zaten. Ne yapıyorlar lan bunlar? Yıktım arkadaşlar şeylerini. Şunu merhaba. Tamam bitti. on seviyeye kadar oynarız. Oyunumuzun ismi Anger Foot üç D. Ee, iOS'larda maalesef yok. Fakat Play Store'da bulabilirsiniz. Şimdi gelsin. Hop, hop. Welcome. Ne yaptınız ya? Buzdolabına ne yaptınız? Aa, küp var. Legends. Efsane diyor. Bunların hepsini yıkalım arkadaşlar.
Allah Allah Allah. Şunu da yıkacağım lan, çekil. Masa masa. Oyunun fizik şeyi çok iyi arkadaşlar. Yani oyunda yapılan hareketler falan iyi bu arada. Geliyor. Of, gördünüz mü vuruşu? Evet, koruma aldım. Şurada bir kapı daha vardı sanki. Aynen. Hoppa, ne yapıyorsun lan tuvalette? Gel gel. Aa, iyi ki tuvalete girmişsin, gördün mü? En son ölen sen oldun. Gözüne de yumruğu yemiş. Bam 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 bam. Altıncı seviyede tamamladık arkadaşlar. on seviye oynarım. Akşamleyin P U B G videosu gelecek. Acaba bana vursa kendi adamına vurur mu? Vurmadı. Oo! O kendi adamın seni öldürdü, gördün mü? Neyse devam ediyoruz. Uçalım bakalım hop. Hop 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 hop. Şu silahlı tamam. Of tamam. Canım bir de arkadaşlar. Bir vurursam gidiyorum. Ne oluyor oğlum lan? Bir kapıya vuruyoruz, iki kişi ölüyor. Gel. Gel. Gördün mü? Ayağı kapıya girdi. Yedinci seviyede tamamlandı. Arkadaşlar bazenleri reklam geliyor, oraları kesiyorum. Yani o yüzden öyle bir duraksıyorum. Hop hop hop. Of, vuruşa bakın. Yıkılsın. Merhaba. Bakayım bak, vuruşa bak. Değmedi. Değdi. Değdi. Koruma. <laughs> Bunların hepsi taktik arkadaşlar. Bu taktikleri öğrenin yani. sekizinci seviye tamamlandı. Bir ana sayfayı da size göstereyim. Bir ana sayfaya gidelim. Oyunumuzun e, profili de bu, bu şekilde. Şimdi arena var. Normal oyun var. Şu neymiş? bir iki seviye dokuzdayım ben. Ya, arena modu her dalganın bir öncekinden daha zor olduğu sonsuz bir mücadele. Mümkün olduğunca uzun süre dayanabilecek misin? Arena mı yapsak diye düşünüyorum.
Yoksa normal mi? Şu neymiş? Aa, ayağım var lan. Aa, ayak değiştirebiliyorum. Bu ne? Topuklu, dur. Ayak için rastgele. Tamam, aldım. Oo, asker ayağı. Mükemmel. Asker ayağını seçtik. Tamam, şimdi biraz bir arena oynayalım bakalım. Merak ettim arenayı. Savaşa gidiyorum. Dalga başlayacak. iki, bir. Ayağıma bir bakayım. Of, ayağım mükemmel. Bu muydu? Ha, iki tane adam öldüreceğiz. Bir tane daha gözüküyor. Yukarıda, gel gel. Of, ayak. Ayakta böyle deri çizme var ya. Evet, şimdi devam ediyoruz. Ayakta böyle bir deri çizme var ya, sanki böyle duvarı bile kıracak gibi. Korumayı alalım. Dört kişi. Biri silahlı. Tam silahlı gitti. Silahını aldım. Hop. Lan değmiyor. Ya keşke korumayı almasaydım, göremiyorum. Bunların niye üstünde şey var lan? Tamam. Biraz parlaklığı biraz fazla açtıralım. on dakikadır şeydeyiz. Oo, bu ne lan? Gelsin. Oy, silahlara bak. Benimki daha iyi. Oy, taramalı. O ne lan? Bu kim? Değmedi. Değdi. Tamam. Of of. Tamam. Dördüncü dalgayı da bitirdik. Şimdi geliyorlar. Sekiz tane adam öldüreceğiz. Hop hop, ikili birden. O ne lan? G T A beş karakteri gelmiş. Dur. Ah, ah! Yapma ya. Ya vurulmuyor, vurulmuyor. elli kere bastım vurmaya ya. Adam dans ediyor ya. Neyse arkadaşlar, onuncu bölümü de oynayalım, bitirelim. Bu, bu da iyiymiş de. Çok zor ya. Gel. Of, vuramadım. bir iki bir. Şurada biri mi var? Var. Gel. Ne yapıyor lan? Ne oluyor oğlum? Gel. Oh, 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 oh. Pompalı var. Pompalı. Uf. Mükemmelim. Hadi.
Bitmesin. Çok iyi. Hop, o da gitti. dokuzuncu seviyede tamamlandı. dokuzuncu seviyede tamamlandı. Şimdi onuncu seviyeyi de oynayıp videoyu kapatalım arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. İstediğiniz oyun varsa e, yorumlara yazabilirsiniz. Ben Eymen Oyunda kanalıma abone olmayı unutmayın. Boş. Şurada biri vardı sanki. Evet var. Geliyor geliyor. Hoppa. Bu akşam P U B G videosu da gelecek. Para var. Parayı alalım. elli dolar mükemmel. Öldü bu da. Ölüyor mu bayılıyor mu anlamadım da silahla vurduğumuza göre ölüyor ama ayakla vurduğumuza nasıl ölüyor onu anlamadım. Adidas. Çakma Adidas. Çakma Adidas. Keko. Evet arkadaşlar, onuncu seviye de tamamlandı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı Ramazanlar. Görüşürüz. Bye bye.